Cemo, bu korona ne zaman bitecek? Evde canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor. Cemo, bu koronavirüsü beni bu hale getirdi. Çok kötü durumdayım. Wann ist das verdammte Corona vorbei? Ich hab keinen Bock mehr. Langweilig. Bu koronavirüsü çok kötü bir hastalık. Bütün dünyaya yayıldı. Ama aramızda hala bunu anlamayanlar var. Evinizde durun. Yeter artık. Bıktık söylemekten. Ellerinizi yıkayın. Dezenfekte edin. Yeter ha. Ne anlamaz insanlarsınız siz ya. Biz boşuna evde durmuyoruz. Şu halime bak. Bunu aldım. Canım sıkılıyor. Ama yapacak bir şey yok. Böyle yani durum. Değiştiremiyoruz. Siz de artık yani anlamaya çalışın. Yeter.
Hallo, ich wollte wieder raus, aber mein Vater lässt mich nicht. So langweilig.
Ich bin ja daheim. Also bleib du auch daheim, damit wir kein Corona bekommen. Begriff's Ich weiss. Bist ein Armi. Lara will raus. Aber sie darf auch nicht. Corona!
Ich weiss, es ist nicht einfach. Wir müssen jetzt die harte Zeit durchgreifen. Kinder dürfen nicht raus. Corona!
Anne, bu korona ne zaman bitecek? Evde canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor. Yine ben. Ekmek almaya çıktım. Hiçbir yerde ekmek bulamadım. Bu insanlar kafayı yemiş. Korona morona derken mağazada bir şey bırakmamışlar. Tuvalet kağıdı bile yok. Ne yapacağız? Sonumuz kötü vallahi. İnanmıyorsunuz ama vahim durumdayım. Arkadaşlar, siz niye hala anlamıyorsunuz? Ben niye hala dışarıda, sokakta insanları görüyorum? Hele ki çocuklar. Onlar taşıyıcı. Siz anlamıyor musunuz? Aramızda yaşlı insanlar var. Hasta insanlar var. Onlar için tehlikeli bu. Yeter artık ya. Bunu bile öğretemedik size. Çocuklarınızla ilgilenin. Ceren, bu korona ne zaman bitecek? 2 haftadır evdeyim. Bunalım geçiriyorum. Yeter. Eren, sen bana krank mı diyorsun? Ben bunalım geçiriyorum burada. Senin gibi çalışamıyorum. Ich bin daheim. Also bleib du auch daheim, damit wir kein Corona bekommen. Begriff's Arkadaş, bu korona ne zaman bitecek? 2 haftadır evdeyim. Bunalım geçiriyorum. Canım sıkılıyor. Sevgili Bu Corona ne zaman bitecek? Evde canım sıkılıyor. Bunaldım artık. Yeter. Ich weiß, das ist langweilig. Mir ist auch langweilig. Aber der Corona ist um und wir müssen daheim bleiben. So ist es. Leider.